Şimdi de Altın Kalem ödülünü alan Cuma Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz Üstad.
Hoş bulduk.
Tebrik ediyorum.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun.
Efendim önce sizi tanıyalım. Ardından da bu ödülü almanıza vesile olan eser nedir ondan bahsedelim.
Ben Cuma Çelik, doktor, katılım finans dalında doktoram var. Albaraka Türk Üsküdar Şube Müdürüyüm. Bu ödülü arkadaşlar farklı dallarda çok okumama ve tabiri caizse kalbin aklıyla okuma dediğimiz okuma yaptığımız için verdiler. Tabii insan okumakla doğuyor. Kainatı, kendisini akılla okumak var, nefisle okumak var, kalple okumak var, gözle okumak var. Kainatı, kitabı, kendini okumak var. Dolayısıyla bunun için bize verdiler zannedersem. Ben bu ödülü de Filistin'de 15 bine yakın çocuk okuma fırsatı yakalamadan katledildi, şehit edildi. Onlara armağan ediyorum.
Biz de buradan Filistin'e selam ediyoruz.
Selam söylüyoruz.
Direnişçilere selam söylüyoruz.
İnşallah bir gün özgür Filistin'e hep birlikte gideceğiz.
Kavuşuruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.